Bir zamanlar nehir kenarında oturan Alice adında meraklı bir kız varmış. Aniden yelekli ve cep saatli beyaz bir tavşan koşarak yanından geçmiş. "Geç kaldım, çok geç kaldım," diye bağırıyormuş. Alice merakına yenik düşmüş ve tavşanı bir tavşan deliğine kadar takip etmiş. Hiç düşünmeden o da içeri atlamış. Aşağı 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 komik nesnelerin yanından süzülerek düşmüş. Pof, yumuşak bir iniş yapmış. Önünde küçücük bir kapı varmış. Masada "Beni iç" yazan bir şişe ve küçük bir anahtar bulmuş. Bir yudum almış ve küçülmüş, küçülmüş, küçülmüş. Artık kapıdan geçebiliyormuş. Rengarenk çiçeklerle dolu sihirli bir bahçeye çıkmış. Bahçede şapkacı ve mart tavşanıyla tanışmış. "Çay saati," diye bağırmışlar. Komik şapkalar takıyorlar ve çılgın bir çay partisi veriyorlarmış. Alice onlara katılmış. Şapkacı komik bilmeceler sormuş ve Mart tavşanı fincanını masanın üzerinde dans ettirmiş. Herkes kahkahalarla gülüyormuş. Aniden oyun kartlarından yapılmış askerler yürüyerek gelmiş. Arkalarından kupa kraliçesi geliyormuş. "Benim bahçemde kim çay partisi yapıyor?" diye gürlemiş. Kraliçe Alice'i kroket oynamaya davet etmiş. Ama bu çok tuhaf bir oyunmuş. Toplar kirpi, sopalar ise flamingoymuş. Alice'in flamingosu oynamak istememiş ve kirpi yuvarlanıp kaçmış. Kraliçenin yüzü kıpkırmızı olmuş. "Bu oyundan atın onu," diye bağırmış. Tam kartlar Alice'e doğru koşarken gözlerini açmış. Nehir kenarında ağacın altında uyuyakalmış. Her şey sadece harika bir rüyaymış.